Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün sizlere çok güzel bir ekmek tarifi vereceğim. Aslında benim kanalımda bir ekmek tarifi var ama arkadaşım Emine bana bir tarif gönderdi ve o kadar çok övdü ki ben de merak edip yapmak istedim. Gerçekten çok güzel bir ekmek elde ettim. Gördüğünüz gibi ben bu sefer baget ekmek yaptım. Hatta içinde yumuşaklığını size şöyle göstereyim. Yumuşacık, ince kabuklu bir ekmek oldu. Çok beğendim. Arkadaşıma da buradan teşekkür ediyorum. Hamuru da çok cıvık bir hamur oluyor. Şekillendirmesi biraz zor oldu ama sonucu çok güzel, buna değdi. Şimdi malzemelerimize bir göz atalım. 4 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1,5 su bardağı ılık su ve hamuru toparlamak için 2 yemek kaşığı zeytinyağım var. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Tuzumu unumuza ekliyoruz. Biraz karıştırıyoruz ve kenara alıyoruz. Hamurumu yoğuracağım ayrı derin bir kaba. Diğer malzemelerimi alıyorum. 1 paket kuru maya, 1 tatlı kaşığı şeker ekliyorum. 1,5 su bardağı ılık suyumu ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı yoğurdumu da ekliyorum. Biraz daha karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra artık azar azar un eklemesi yapıyorum. Unumun hepsini bir anda eklemiyorum. Bu çok önemli. Azar azar hamuru yedire yedire ekleme yapıyorum. Tüm unu ekledikten sonra bile hamurumuz cıvık bir hamur olacak. Bu aşamada lütfen un eklemesi yapmayalım. Çünkü yumuşak bir hamur elde etmeye çalışıyorum. Hamurumuz ne kadar cıvık ve yumuşak olursa ekmeğimiz de o derece güzel olur. Yumuşak ve ince kabuklu olur. Elime çok yapışmaması için de artık zeytinyağı kullanıyorum. Elimi biraz zeytinyağına buluyorum ve şu şekilde yavaş yavaş toparlıyorum. Gördüğünüz gibi elime yapışmıyor artık. Evet, hamurumu biraz toparladım. Şimdi de hamurumuzun üzerini streçleyip 1 saat mayalanmaya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz iki katına çıktı. Çok güzel kabardı. Şimdi üzerini açıyorum. Tezgahımı biraz unluyorum. Ve hamurumu tezgaha alıyorum.
Hamurumun yapışmasını engellemek için gerektikçe altına ve üstüne un atıp toparlıyorum. Ben küçük ekmek yapmak istediğim için hamurumu ufak parçalara böleceğim. Siz bütün bir ekmek de yapabilirsiniz. Bu aşama biraz zor oluyor. Elinizi bolca unlamanız lazım. Çünkü hamur çok cıvık. Kesmek biraz zor oluyor. Şu şekilde bir parça alıyorum. Elimde şu şekilde biraz yuvarlıyorum. Artık ekmeklerimizi şekillendirmeye başlayabiliriz. Bezelerimden bir tanesini tezgahıma alıyorum. Diğer bezelerin üzeri kurumaması için onları da bir bezle örtüyorum. Burada hamurumuzu koyduğumuz tezgahın unlu olması çok önemli. Çünkü hamurumuz hala çok ele yapışkan. Gördüğünüz gibi hamurumuzu içe katlayarak ekmeğimize şekil veriyoruz. Önemli püf noktalardan biri de budur. Evet, şimdi hazırladığım bezemi tepsime alıyorum. Şimdi hamurlarımızın üzerine örtüyoruz. 20 dakika kadar tepside mayalanması için bırakıyoruz. Hamurumuzu yeterince dinlendirdik. Artık üzerini açıyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha kabarmışlar. Bir bıçak yardımıyla hamurumuzun kenarlarına kesik atıyoruz. Hamurlarımızın üzerine biraz un serpiştiriyoruz. Ekmeklerin pişerken kurumaması için ısıya dayanıklı bir kaba sıcak su ekleyip tepsimize koyuyoruz. Ekmeklerimizi önceden ısıttığımız 250 derecede fırında alt üst açık fansız bir şekilde üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Ekmeklerim benim fırınımda 13-14 dakikada pişti. Şimdi üzerlerini örterek 10 dakika kadar dinlendiriyorum. Ekmeklerimiz hazır. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu.
Şimdi kesip içini de size göstermek istiyorum. Şu an sıcak olduğu için biraz hala zor kesiliyor ama şu şekilde ne kadar ince kabuklu olduğunu görün istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yaptığınız tarifleri Instagram sayfamızdan Lezzet Sepeti hashtag ile paylaşırsanız çok seviniriz. Görüşürüz. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Aslında baştan gittim <laughs> daha hiç başlamadan.